Çocuklarla etkili iletişimin beş basit yolu. Hepimiz çocukluk çağından geçmiş olmamıza rağmen bazen çocuklarla nasıl konuşmamız gerektiğini bilemiyoruz. Oysa çocuklar çok dikkatlidir ve sıradan bir şekilde söylemiş olduğumuz bir söz veya onlara karşı sergilediğimiz dikkatsizce bir davranış çocuklar tarafından çok farklı algılanmaktadır. Şimdi çocuklarla etkili ve samimi bir iletişim nasıl kurulur bakalım. Çocukları etkin bir şekilde göz hizasında dinleyin. Gün içinde birçok kez çocuklar yanımıza gelip bir şeyler söylemek ister ya da sorar. Bizlerse çoğu zaman geçiştiririz ve bu zamanla bu çocuk dinlenilmediğini fark eder ve soru sorma davranışını bırakır. Çocuğunuzu yarım saat bile olsa alın karşınıza ve ondan başka hiçbir şeyle ilgilenmeyin. Böylelikle çocuk kendini değerli hissedecektir. Ben dilini kullanmaya özen gösterin. Çoğu zaman farkında olmadan çocuklara karşı suçlayıcı bir dil kullanıyoruz. Bu da onlarda öfke krizleri, inat ve çeşitli davranışlara yol açmaktadır. Bunun önüne geçmek ve çocuklarda suçluluk psikolojisini uyandırmamak için ben dilini kullanmalıyız. Örneğin bıktım oyuncaklarını toplamaktan, evi çok kirletiyorsun demek yerine evi sürekli dağınık görmek beni üzüyor. Çünkü topladığım zaman çok yoruluyorum demek daha idealdir. Çünkü unutmayın ki ben dili sizin duygu ve düşüncenizi ifade eder. Bu da çocukta empati kurma becerisini geliştirir. Çocuklarınızla oyun oynayın. Bilindiği gibi oyun çocuğun işidir. Ev, park, bahçe, alışveriş mağazası ve daha birçok yer çocukların oyun alanı olabilir. Anne ve baba olarak çocukların bu oyun alanlarını genişletmek, çoğaltmak ve tabii ki oyunlarına dahil olmak çocuğun yalnız olmadığını ve değerli olduğunu ona hissettirecektir. Özellikle tek çocuklu ailelerde kardeş özlemi çeken çocuklara anne ve babaların bu yalnızlığı hissettirmemesi ve sık sık oyunlara dahil olması gerekir. Çocuklarınızla hayal kurun. Çocukların hayal dünyası oldukça geniştir. Bir gün uzay boşluğunda olduklarını söyleyebilirler. Çocuklarınızın hayallerini ifade etmesine izin verin. Hatta bu hayallere siz de ortak olun. Yemek yerken, salonda otururken, yolda yürürken bir düşünce atın ortaya mesela, beraber hayal kurmaya çalışın. Çocukların ne kadar sınırsız düşündüklerine inanamayacaksınız. Çocuklara hikaye kitabı okuyun. Çocuklarınızla samimi ve etkin bir iletişim kurmanın en iyi yollarından biri de kitap okumaktır. Hikaye kitapları okumak çocukların hayal dünyasını ve hayal dünyasını ve konuşma becerilerini de geliştirecektir. Kitap seçerken dikkatli olmalı. Çocuklara gerçek kahramanları anlatan ve onların hayal dünyasına, dillerine uygun eserler seçmeliyiz.